otuz dört yıldır garajdan çıkarılmadı. Almanya'da çalışan İshak Çakır, memleketine gönderdiği parayla bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bir otomobil satın aldı. Bursa'dan satın alınan otomobil tek yolculuğunu Giresun'a getirilirken yaptı. O günden bu yana da konulduğu garajdan çıkarılmadı.
Bu aracı e, benim hanımın dayısı İshak Çakır'dan aldım. E, epey zamandır bu aracın ben e, kendi binasının altında olduğunu biliyordum. Fakat kendisi bir türlü e, artık bir manevi bir aşkı vardı zannediyorum. Aracı dışarıya çıkarmak istemedi ama son dönemde artık ikna ettikten sonra aracı e, ben kendisinden aldım. Bu araç e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, kendisi o dönem Almanya'da işçi olarak çalışırken Merkez Bankası'na on altı bin mark zannediyorum, on altı bin mark yatırarak e, sıraya girmiş. Bursa'dan arabayı e, şoförle beraber e, almış ve Giresun'a getirmiş. Giresun'da tabii kendisi tekrar Almanya'ya döneceği için e, Giresun'da yeni yaptırmış olduğu evinin altına bu aracı koymuş ve tekrar Almanya'ya gitmiş.